Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Abidin. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bana soracağınız bir şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, bu oyunu indirip bana aşağıdan isminizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda bana isminizi yazabilirsiniz. Geri sayım başladığında videoyu başlatırım. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, geri sayım başladı. Şimdi oyuna başlayacağız. 3, 2, 1 başladı. Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz like ve abone
Contact with enemy.
unutmayın. Derken öldüm lan. Adamın silahı hiç güzel değil, bizi öldürdü. Tabii. Ha? Oha! Buna bir tane ders vermek lazım. Hop hop hop. Lan. Neyse, ben buradan gideyim. Çık.
Changing mag.
Çık sen de bakayım. Lan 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 lan.
Reloading.
Çık.
Reloading. Cover me.
Az kaldı lan.
Reloading. Cover me.
Tied for the lead.
Git bakayım.
Lost the lead.
Reloading. Cover me.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada burada burada. Nerede lan? Burada.
UAV online.
Reloading. Cover me.
Yardım etsene. Sen haddini
Too close. Fight harder. Lost the lead.
Aha, çıktı. Lan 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 lan. Kendimi bombamı yiyordum az kaldı. Silahımı değiştireyim. Buradan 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 buradan. Buradan geldi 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 geldi. Öldür öldür öldür.
Cover me. Reloading.
Heh. Buradan buradan buradan. Aha burada. Lan, lan, lan. Sen de öl bakayım. Adam olacaksınız.
Tied for the lead. Friendly sentry gun Deployed. We've taken the lead.
Ver bakayım silahını. Bakalım güzel mi silah? Oo.
Reloading.
Şimdi ecelinizi şimdi.
Stealth chopper on standby.
Changing mag. Cover me.
It's too close. Fight harder. Hostiles have destroyed your sentry gun.
Makinemi mi öldürdün?
Stealth chopper inbound.
Uçak kayalım.
We lost the lead.
Helikopter.
Tied for the lead. We've taken the lead.
Cover me. Reloading.
Gelin gelin gelin. Lan! Oha!
It's too close. Fight harder. Lost the lead.
Ya of ya, gitmiş.
Changing mag.
Gel lan buraya. Aferin gizli Helikopterim.
We tied for the lead. We've taken the lead.
Kim var lan? Hop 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 hop. Aha!
Changing mag.
Silahımı değiştireyim bari. Silahımı değiştireyim. Koş buraya, koş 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 koş. Sol sol sol. Heh. Koş koş koş.
It's too close. Fight harder.
Sen
Taken the lead.
Sıradaki sıradaki sıradaki. Oo.
We lost the lead.
Oha! Arkadaşlar çok kötü.
We tied for the lead.
Çok kötü durumdayız.
Lost the lead.
Gel lan buraya, gel. Sen git ilk önce.
Close. Fight harder.
Sonra sen git şöyle. Başka kim var lan?
We've taken the lead.
Öldürmüş. 41'e 40. Bari kazanalım. Bari kazanalım. Gel sen bakayım.
We tied for the lead.
Hı?
We've taken the lead.
Sen mi beni öldüreceksin? Sen mi beni öldüreceksin? Aha.
Keep on them. We're winning this one.
Aha. Son 5 kişi kaldı arkadaşlar.
We're almost there. Keep it up.
Sen mi öldüreceksin?
Reloading. Cover me.
Sentry gun ready for deployment.
Kazandık arkadaşlar.
Ve bakacağız şimdi. Bak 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 bak. 50'ye 44. 50'ye 44 resmen. Ya benim takım arkadaşım. Evet arkadaşlar. Şimdi bakacağız kaç kişi öldürmüşüm ben. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar kaç kişi? Hadi hadi hadi. İnşallah birinciyim. Arkadaşlar siz de indirip yorumlarda isminizi yazabilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Lan. Lan. Çabuk. Lan hadi. Oo, arkadaşlar birinci.
Nice work. Well done.
Bakalım bakalım. Of. Arkadaşlar 20 30 kişi öldürmüşüm. 30 kişi. Tamam. Bu video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.